Çocuğumuzu kimseyle kıyaslamayalım. Kıyaslamak da çocuğun özgüvenini zedeler. Hep sorarız sınavdan sonra. Kaç aldın? Şu notu aldım. Senden yüksek alan var mıydı? Sen neden düşük aldın? Bakın hep kıyaslama. Çocuk şunu düşünür. Annemi babamı bir türlü tatmin edemiyorum, mutlu edemiyorum. Ve her sınava girdiğinde acaba yüksek not mu alacağım, düşük not mu alacağım? Sınav sonrasında anneme babama ne diyeceğim? Çocukların büyük bir kısmı yalana buradan alışıyor. Çünkü anne baba kızacak diye notlarını düşükse eğer söylemek istemiyor. Ya da sınav olduysa anne babadan gizliyor. Fark etmeden çocukları yalana alıştırmış oluyoruz.